Herkese merhabalar sevgili dostlar. 21 Ekim Pazartesi günü Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa'da bizleri bekleyen 10 koşul bir program var. Bu tabii 2 adet altılı demek. Sizlere gayet güzel bir oyun vereceğiz. Küçük kuponumuz yine var. Geniş kuponumuz yine var. Şimdi planlamamız başlayacak. Bu arada Elazığ yayında. Elazığ'da dörtlü üçlü ganyan ayaklarını tek geçtiğimiz 8 koşul bir program var. Altılıda bir banko bir alternatif tek verdik. İsteyen iki teke çıkabilir, isteyen teklerden bir tanesini tercih edebilir şeklinde bahsettik. Bunun haricinde Elazığ'da çok ciddi sürpriz adaylarımız var. Onlardan da bahsettik. Elazığ videosunu izlerseniz sevinirim. Evet, Bursa'ya geçeceğim şimdi. Kanala abone değilsek abone olalım. Abone olduktan sonra katıl üyeliği var. Katıl üyesi olarak destek verirseniz seviniriz. Veya videoyu beğenin arkadaşlar. Beğeni biliyorsunuz var. Beğeni yaptıktan sonra yan tarafta teşekkürler yazıyor. O teşekkürden bize destek verebilirsiniz. Aynı zamanda teşekkür desteği verirken yorum da yapabilirsiniz. Teşekkür desteği bir defaya mahsus olan bir şeydir. Hani tabii ki istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz ama katıl üyeliği gibi yenilenen bir şey değil. Hani desteği verirsiniz, ondan sonra başka bir zaman yine ben bu programı beğendim, işte video çok güzel olmuş vesaire deyip teşekkür desteği verebilirsiniz bizlere, seviniriz. Evet, ilk yarış şimdi maiden bir mücadeleyle başlıyoruz tahminlere. Bursa'da 3 yaşlı Araplar 1400 metrede çim piste çıkacaklar. Saat 1'de ilk koşuda 3 tane safkan ekür olarak start almakta. Antepli A, Çimen Göz ve Gök Adası ekür olarak start alacaklar. Ciddi bir tabii ki taktik yarışı da olacaktır burada. Hem bu ekürü açısından hem de tabii ki diğer atları da etkileyecek bir durum bu. Ben ekürü ile başlamak istiyorum. Bilhassa son yarış kötü gelse de çimdeki koştuğu ilk koşusunda etkili yarış sergileyen 1 numara Antepli A, A Karaca ve Ay'a bakan orijin hattına sahip bir safkan. 1 numara Antepli A, Ali Yıldız'la birlikte tavsiye ediyoruz. Ekürüsü Çimengöz, Ay'a bakan Tamerinoğlu orijinli ilk kez startı Kürşat Yılmaz binecek ve Onur Atmaca ile birlikte Araslı Altı hattına sahip olan, geçmişte yine çimde tabela yapmış Gök Adası da burada ekürü olacaklar. 1 numarayla başladık. 2 numaralı safkan Can Halil'le devam edeceğim. Son dönemde biraz bocalamış gibi gözükse de sentetikteki tabelalarına istinaden bir üçüncülüğü bir dördüncülüğü burada öneriyorum. Kaldı ki çimde de 1.33.97 derecesini görmektesiniz. Ova yavrusu, Saruhana yavrusu bir safkan. 5 numara Güreşçi Mustafa Çiçek idaresi önereceğimiz bir diğer isim olacak. 9 gün evvel 3. oldu. Bu atın gelişimi çok iyi gidiyor. Bir beşincilik bir üçüncülük derken bir anda galibiyet gelebilir. Gürsu Altı hattına sahip bir safkan. 1-2-5 küçük kupon için yeterli gördüğümüz oyundur. 7 numara Zöhre Hanım, 11 numara Tomris Kız sizlere geniş kupon için tavsiye edeceğimiz diğer iki isim oldu. Tabi bu atları dışarıda bırakmak zor olacaktır. O yüzden küçük kupon yapan arkadaşlarımız bile burada isterseniz bence bu yarışa özel olarak 7 ve 11 numarayı da ekleyip 5 ata kadar çıkın. Çünkü bu atlarda ikincilikler elde etmiş safkanlar çim pistte. Bu oyunumuz 1, 2, 5, 7, 11 şeklinde oluşmuş vaziyette arkadaşlar.
İkinci koşuya geldik. Saat 1.30'da şart 5 3 yukarı İngilizleri 1400 metrede kum pistte seyredeceğiz. Tabi bu koşu saat 1.30'da 8 safkan iştirak etmekte. Favori olarak gördüğümüz bir tane safkan var ve biz o ismi burada tek geçmeye kanaat getirdik arkadaşlar. Kurtel Ekürisi'nin ahırdaşı olan bir isim 1 numara Wild Danger Mahmut Bağ İdaresi'nde bizim banko tekimiz olmuştur. Rakibi Grand Sun olacak, 4 numaralı safkan. Bir arkası 4 sıralı ikilisini bekliyoruz burada. Grand Sun son yarışını etkili koşsaydı veya Grand Sun son yarışını kazansaydı burada Grand Sun'ı tek bırakabilirdik ama son yarışı etkisiz performans kategorisi de alıyoruz ve tabii son 6 yarışta bir tane daha da tabela dışısı var. Şu anda Wild Danger çok daha avantajlı. Ben yine de koştukları yarışları vesaire bir göstereyim. Hani sizi yanıltmış olmak istemiyorum. Bu Wild Danger'ın koştuğu koşular kısa vade 6 ikinciliği ve üçüncülüğü görmektesiniz. Şart 4 yarışta ikinciliği var. Handikap 17 üçüncülüğü, şart 4 galibiyetleri görmektesiniz. Son dönemde hani Haziran ayından beri şurada baktığınızda koştuğu yarışlar bu şekilde Safkan'ın. Grand Sun'ı ise bir gösterelim. Grand Sun son yarışında hani öyle bir açık yarış vesaire değil. Şart 4'te koştu. Bir 12.lik ama şu var. At bir aranın ardından geldi. Yani Nisan ayında koşmuştu ve 5 Ekim'de bir ilk kez start almış oldu. Yarış gördü. Tabi yarış gördükten sonra çıkacağı bu yarış daha etkili olabilir ama galibiyet için zor gözüküyor. Wild Danger daha hazır bir safkan. Bu yüzden bir arkası 4, sıralı 2 ve 1 numara Mount Bayder'se Wild Danger tek. Evet, daha ikinci koşudan banko teki verdik. Tabii işin biraz heyecanı kaçmış gibi olabilir ama bir tane alternatif tekimiz olacak. Bir tane daha bir banko vereceğiz ikinci altılı için bilginize. Üçüncü koşuyla birlikte devam ediyorum. Saat 2'de şart 3 dişi 3 yaşlı İngilizler 2200 metre çim pist yarışı. Arkadaşlar burada favorimiz 10 gün evvel ikinci olan safkan Hünkar Hanım 2 numaradır. Ardından 10 gün evvel üçüncü olan bir safkan 3 numara Silver Horseshoe'yu tavsiye edeceğim. Sonra 38 gün evvel kazanan bir isim 5 numara Picadora, bu safkanı önereceğim sizlere. 3 atlı bir oyun yeterli olacak gibi gözüküyor. Geniş kupon için burada özel bir tavsiyemiz yok. Tuttuğunuz bir safkan varsa yazmanızı tavsiye ederim sadece. Yoksa 2, 3, 5 şeklinde 3 atta bırakabilirsiniz. Burada fazla bir detay bulunmuyor. Sadece şöyle bir idmanları açacağım size. İdmanlar budur. İstiyorsanız ekranı durdurup bakarsınız. Özellikle bahsedeceğimiz bir şey yok. Hani belki bir Clouded Hill'in işte 3.40'ı falan söyleyebiliriz ama zaten yarış çimde koşuluyor. Hani kumda değil. O bakımdan burada biz 2, 3, 5 yeterli bulduk. İstiyorsanız başka at ekleyebilirsiniz. Dördüncü koşuya geldim. Saat 2.30'da şart 5, 4 yukarı Araplar 2400 metre çim pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda izleyeceğimiz 6 adet safkan bulunuyor. Yani Son yarış 7. olmasa Adem Perisi burada bankotek olabilirdi. Ama bir anda rakiplerine fırsat doğdu burada. Ben garanti bir oyun yapmanızı tavsiye ediyorum. O da şöyledir. 1 numara Prens Cora Enes Bozdağ idaresinde, 2 numara Al Yadigar Cem Altun idaresinde ve Nevzat Avcı ile birlikte 3 numara Adem Perisi 3 safkanı yazıp 1-2-3 şeklinde garanti bir oyun yapmanızı öneriyorum sizlere arkadaşlar. Tabii ki bu koşuda diğer atlara şans gelir mi diye sorabilirsiniz. Hani bir geniş kupon için ama zannetmiyorum. Yani Boz Hayat 94 gün arayla geliyor. Diatome 183 gün arayla geliyor. Deli Turbo zaten yani 5 gün evvel dördüncülükleri falan var ama 40 handikaplı bir safkan. Burada 1-2-3'ün dışına yarış çıkmaz arkadaşlar. 1-2-3'ten birisi kazanır. Bu yüzden 1-2-3 yapıp geçelim. Geldik 5. koşuya, saat 3'te 16 handikap 4 yukarı Araplar 1400 metre kum pist yarışı olacak burası. İzleyeceğimiz 12 adet safkan bulunmakta. Bu 12 at içerisinde önerimiz şöyledir. 6 gün evvel koşup kazanan Kaan Can Gökçe ile birlikte 8 numara Bediz de Fost bizim favorimiz olmuştur. Rakip hanesinde 2 numara Yüce Kız'ı görmekteyiz. Kurtel Ekürisi'nin ağırdaşı bir isim. 24 gün evvel 5. olduğu bir önceki yarışını kazandı. 6 gün evvel demişken 6 gün evvel start alıp 3. olan 2 tane safkan var. Birisi Ali Mehdi altında 1 numara Gürobası. Onu tavsiye edeceğim. Bir diğeri ise Mahmut Bağ ile birlikte 9 numara Candarlı. Bu iki safkanı da yine öneriyorum. Ve son olarak 11 gün evvel 3. olan Berkant Gökçe idaresindeki safkan burada Kadir Günü 10 numarayı yine tavsiye edeceğim sizlere. 8, 2, 1, 9, 10 şeklinde oyunumuzu planlamış bulunuyoruz. Toplamda 5 ata kadar çıkabiliyoruz. Bir tek Kutadgu'yu dışarıda bıraktım ama yani Kutadgu'yu da bence yazın 6 ata kadar çıkın. Kutadgu da yazılsın arkadaşlar. Cem Altun'la birlikte 9 gün evvel 3. olan bir safkan ve o da 1.35 derecesi var. Her ne kadar tabi şöyle gösterelim 6 Mayıs tarihten çok yakın bir tarih değil nihayetinde ama yine de yakın sayılır bir derecesi. Kutadgu'yu da yazıp arkadaşlar 6 at yapın burada. Zaten bir önceki koşuda hep 3 at falan geçtik ya, hani azdı geçtiğimiz. O yüzden bence burada şahsi kanaatimdir. Bakın burası ikinci altının da başlangıç ayağı. Bana sorarsanız arkadaşlar burada küçük kupon yapanlar da geniş kupon yapanlar da ne bütçeyle yaparsanız yapın bu koşuda bu 6 atı da yazın. Biliyorum zor olacak ama 6 atı da yazın. Zaten bir önceki koşuda mesela 3 tane atla geçtik hani. Anlatabiliyor muyum? Yani zaten sadece 3 atla geçtik mesela orayı. O yüzden bütçelerinizi bir tık zorlamak gerekecekse bu koşu onun için olması gereken yer. 6. koşuya geldim. Saat 3.30'da meydan 3 yaşlı Araplar 1400 çim pist yarışı. Arkadaşlar Horasan Kaya ve Alesen Ekürü olarak start almaktalar. İlk altılı için zaten bir banko tekimizi vermiştik biliyorsunuz. O yüzden bir tek meselemiz burada yok. Öyle bir sıkıntımız bulunmuyor.
Favori ile başlayalım. 9 gün evvel ikinci olan 51 kiloda Enes Dursun Ökten'le birlikte Özgür Odin 11 numaralı safkan favorimdir. 14 gün evvel ikinci olan bir isim Aster Güzeli 10 numarayla devam ediyorum. Ekürlerden Enes Bozdağ idaresinde çıkacak olan Alesen 8 numarayı da önereceğim. 11, 10 ve 8 numaralı safkanlar küçük kupon için yeterlidir. Irmak Çiçeği 7 numara ve burada arkadaşlar 3 numara Faik Bey bizim geniş kupon için tavsiye edeceğimiz 2 tane isim olmuştur. Yani 3 at ya da 5 at şeklinde burayı geçebilirsiniz. 7. koşuya geldim. Saat 4'te 15 handikap. 3 yukarı İngilizler 1400 metre çim pistte çıkacaklar. Arkadaşlar burada 10 adet safkan start almakta. Ve bu yarışta biliyorsunuz sizlere bir alternatif tek durumundan bahsetmiştim. Hani bir tane alternatif tekimiz gelecek diye. Belki Adem Perisi için bunu düşünmüşsünüzdür. Hani önceden programa bakanlar için söylüyorum. Ama ben burada sizlere bir tane alternatif teki bu yarışta vereceğim. Yani ikinci altılıyı sadece kapsayan bir yerde olacak haliyle. Tabi gruba baktığınızda ya hangi at olacak acaba, burada bir tek çıkar mı vesaire diye düşünebilirsiniz. Ama ben size şöyle söyleyeyim. Burası kısa bir mesafe yarış. Derece konusu önemli ve derecede 1.23.15'lik bir derecesiyle en hızlı bakıyoruz. Şöyle tekrardan bir bakayım. Evet, en hızlı gördüğünüz üzere dereceye sahip olan isim bir hafta evvel de kazandı. 1.23.15 derece gördüğü yarış tabii ki eski bir yarış ama bu mesafenin en hızlısı diyebiliyoruz Safkan'a ve formda. Hipnogaja arkadaşlar. Hipnogaja 4 numaralı Safkan Muhammed Mir Bilgin'le birlikte burada bizim alternatif tek önerimizdir. Peki rakip olarak kimleri söyleyeceğiz? Arkadaşlar burada rakip hanesinde 2 numara Red Candy'yi değerlendiriyorum. Ve tabii bir de bence bu yarışta dikkat edilmesi gereken bir diğer safkan 7 numara Yağız Bey'im olacak. 49 gün evvel bir yarış galibiyeti elde etti. Sürpriz bir galibiyet diyebilirim buna ve 51,5 kiloda start alıyor. O yüzden burada bir sürpriz açısından düşünülebilir. Ya sürprizlerin olabileceği bir yarış ama ben 4 numaraya güveniyorum ve alternatif tek olarak yazılabileceği kanaatindeyim. 2 ve 7, 2 ve 8 numara düzeltiyorum, 7 numara Yağız Bey'im. 2 ve 7 numara ilavesi de söz konusu olacak gibi gözükmekte. Tabelayı tamamlama açısından da 6 numara Moya Azra'dan beklentim var. O da tabelada kendisine bir yer bulacaktır diye düşünüyorum. Yine 5 numara Katimini burada tabelada yer bulmasını beklediğim bir diğer isimdir. Bunu detayları da paylaşmış olayım. 8. koşuya geldik saat 4.30'da. Yani çok da bir şey söylemeye gerek kalmadı herhalde. Kısa vade 8 yarış, 2 yaşlı İngilizler 1200 kum pist yarışı. Ya bizim planlamalarımızın çok net olduğunu görebiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Hani buraya kadar geldik, Bankoteki niye vermedi diye düşünebilirsiniz. İşte görüyorsunuz yani.
1 numara Prens Levent, Ali Yıldız dersteki safkan Bankotek olacak yani burada çok net. Derece konusu birazcık yanıltıcı. 1200 ve 2 yaşlı İngilizler şöyle bir şey, daha hızlı dereceler zaman içerisinde görüyor safkanı. Hani şimdi geri 1.15.74'ü var. Braskşat burayı kazanır demek çok uçuk bir tahmin olur. Veya 1.15.70'i var deyip Ladron de Corazon kazanır falan. Ya bunlar uçuk tahminler. O yüzden burada hiç kafa karıştırmaya gerek yok. 1 numara Prens Levent'i Bankotek olarak bırakalım, geçelim. Prens Levent'in koştuğu yarışları da bir göstereyim. Yani at gerçekten böyle ince elenip sık dokularak gelmiş bir safkan. Kocaeli'de başladı. 3 tane yarış galibiyeti. Maiden, şart 4, şart 4. Çok net. Mesafe 1100, 1100, 1200. Zaten 1200'deki koştuğu tek yarış o 1.16.45. Hani o yüzden anlayabilirsiniz at daha hızlısını görür dememenin sebebini. Sonra bir şart 5 1300 1.22.81. Nerede bu sefer? Bursa'da. Bir daha Kocaeli, bir galibiyet daha kısa vade 7. Bir kısa vade 7 daha bu sefer Bursa 1.22.19 1300'de. Ki 1300'deki derecesini geliştirdiğini görüyorsunuz. Bu arada ilk kez çıktı bir 1400 1.29'da kazandı ve daha sonra Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı Grup 3'te 1.29.56'dan çekti dereceyi 1.27.67'ye. Safkan bu kadar etkili performansla gelmekte. 1 numara Prens Levent, Banko tek. Sıralı ikili için Lion Hakim en ciddi aday. O yüzden bir arkası 4 düşünebilirsiniz. 9. koşu şart 3 2 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı. Arkadaşlar 7 tane at var. Ben size şöyle söyleyeyim. 6 ve 7 numaralı safkanların şansları daha az gözüküyor. O yüzden eğer bir geniş kupon yapacaksanız 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde geçebilirsiniz. 92 gün arasına rağmen Last Storm'u da ekleyip hani 1, 2, 3, 4, 5 yapabilirsiniz geniş kuponda. Ama küçük kupon yapacak arkadaşlarımız da 1 numara Akinohi, 2 numara Gatsi ve 3 numara Yaz isimli safkanları öncelikli tutup 1, 2, 3 şeklinde bir küçük kupon yapabilirsiniz. Ya da 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde geniş kupon yapabilirsiniz. Fazla bir detay yok burada. Geçiyorum. 10. koşuya geldik. Son yarış saat 5.30'da meydan 3 yaşlı Araplar 1400 çim pist yarışı. Arkadaşlar burada Yurt Sevil ve Zor Kız Ekürü olarak start almaktalar. Biz Ekürü'yü önererek başlayacağız. Ya fark etmez hangisini yazdığınız. Burada yani 12 numarayla başlayalım. Handikap puanı bir tane daha yüksek olduğu için onu söyleyeyim. Hani önceliği ona verelim. Ya tabelası daha fazla tabii haliyle. 12 numarayla başladıktan sonra 8 numara Eda Alıyar, 7 numara Yılmaz Çelikefe, 3 numara Bahanka, 2 numara Baba Mesut ve 4 numara Bibaşah şeklinde ilavelerinizi yapabilirsiniz. Fazla at söylemişiz gibi duruyor, farkındayım. Yani 12, 8, 7, Daha sonrasında 3, 4 ve işte 2 burada bu safkanlar 6 tane at yapar. Yazabiliyorsanız 6 at yazın. Yoksa arkadaşlar burada 3 tane atta da bırakabilirsiniz oyunuzu veya 4 atta bütçenize göre bırakabilirsiniz. Son koşudur. Birazcık da size bırakıyorum kanaati. Artık kuponların son halini siz belirleyin diyorum. Bir diğer video yayında biliyorsunuz ki Elazığ tahminleri, onu seyredebilirsiniz. 6'lı ganyan var bir tane ve 4'lü 3'lü ganyan ayaklarını tek geçiyoruz. 6'lı ganyanda bir banko bir alternatif tek verdik Elazığ için. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.